29 yaşından öğrendiğim 29 şey. Bölüm 2. Sınırlar benliğimizin ayrılmaz bir parçasıdır. Hayır diyebilmek. Sınırlar bizim kendimizle dış dünya, yani çevremizdeki insanlar arasında ördüğümüz çitlerdir. Bu sınırlar sayesinde insanlara neyin bizim kırmızı çizgimiz olduğunu, hangi noktada durmaları gerektiğini ilan ederiz. Benim öğrendiğim şey de tam da bu noktada sınırların benliğimizin ayrılmaz bir parçası oluşuydu. Birine net olarak sınırlarımızı belli ettiğimizde, istemediğimiz bir şeye hayır dediğimizde onu kırdığımızı ve bizi artık sevmeyeceğini düşünebiliriz. İşte herkesin düştüğü yanılgı da tam olarak budur. İnsanları kırmamak adına sınırlarımızı ihlal etmelerine her izin verişimizde benliğimiz yavaş yavaş yara alır ve artık biz olmaktan çıkar, çevremizin olmamızı istediği insana dönüşürüz. Bu meseleyi modern ya da yapay bir sorun olarak düşünmek de tam anlamıyla bir yanılgıdır. Çünkü eşimiz ve ailesiyle, kendi ailemizle, arkadaşlarımız, patronlarımız ve daha sayamayacağım birçok örnekte yaşadığımız problem sınırlarımızın ihlal edilmesi ve bizim bundan rahatsızlık duymamızla ilgilidir. Ancak sınırlarımızı herkese karşı en başından belli ettiğimizde bu sorunlar başlamadan bir önlem almış oluruz. Böyle bir durumda çevremizdeki insanlar sınırlarımızı bildiği için bizimle ilgili
O asla böyle bir şeye müsaade etmez. O bunu hayatta kabul etmez. O da böyle bir insan.
şeklinde düşünerek bizi olduğumuz gibi kabul ederler. Ancak ilk başta sınır belirlemeyip sonraları belirlediğimizde ise
Şu triplere bak.
ne bu havalar ya gibi ithamlarda bulunurlar.
Çok değişti.
Yine de sınırlarımızı belirlemek ve istemediğimiz şeylere hayır demek için asla geç değil. Çünkü sınırlar benliğimizin ayrılmaz bir parçasıdır. Bölüm 3 için takipte kalın.